Yastığın sesi niye böyle? Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ee, önceden oynamıştım. Bu bilmem ee, kaçıncı şeyim kaydım. Bayağı uğraştım. Şimdi bir tane oyuna girelim. Hatta Speed Draw'a girelim. Başlayalım. Ondan sonra e, Witcher Legends bir tane çok istediğim araba var, onu alacağım. Ondan sonra çıkacağım. Blox Fruit'te biraz kasıldıktan sonra videoyu bitireceğim. Bam, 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 bam. Ya telif yiyeceğiz işte ya. Kapat. Hı. üç dakika yapalım ya. beş dakika çok uzun sürer. Tek boynuz. Hemen deneyelim çizmeyi. Tek boynuz beyaz oluyordu. Ama beyaz yok mu? Beyaz yok mu ya? Bunu full yapak. Şöyle ayağı. İkinci ayağı. Ama Ugus'a benzedi. Vazgeçtim ya. Çizmeyeceğim. Hatta şöyle şey yapak. Sadece kalp çizelim. Çizebildiğim <laughs> kadar artık çizemedim. En azından kalbimiz olmuş olsun yani. Arkadaşlar düşünsenize birinci oluyormuşuz var ya. Ay. Aa, güzel çizmiş. üç. Ya arkadaşlar bunlar bitsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, sadece beş yıldız almışız. Olsun, o da bir başarıdır. beş yıldız yeter bize. Daha topu nereye götürmüşler ya? Niye bu kadar kasıyor? Oğlum McDonald's Wi-Fi'si ile oynuyoruz. Arabam fren tutmuyor. Video oyunu. Eee, ne çek? Roblox çek ya. <laughs> Kolay olur. Bam, bam. Roblox bir tık gri ya. Gri yok mu gri? Gri'nin tonlarını bulmaya çalışıyorum.
Oğlum dur. Heh. Okey. Baba. Roblox şöyleydi. Böyle. Ya da durun, direkt bunu yapak. Şimdi beyaz bir tık daha açık, tam açık haliyle bunun. Ee, nasıl olur? Bir dakika, arkadan hemen Roblox <laughs> logosuna bakacağım. Allah'tan iki telefonum var. Yoksa ben bitmiştim. Roblox. Unuttum lan ana kısmını. Heh. Evet. Şu kadar. Lan dur. Sil sil. Çok beyaz oldu bu. Heh. Boya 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 boya. Şu ortasında böyle bir kare bırakacakmışız. Şöyle. Oldu mu? Bence olmuştur. Hey, dur. Düzelt düzelt düzelt. <laughs> Yaptım. Pek de olmadı <laughs> ama olsun. Bence kaç alırız yıldız? Ee, bir tane çizim yapacağım çünkü acayip uzun sürüyor. Vazgeçtim. Bu videoya speed draw olsun ya. Oo, yirmi beş. Arkadaşlar, Hilal Stumble Guys gelemeyecek maalesef. Hiç bakmadı. <laughs> Hiç bakmadan nasıl gelebil gele gelemeyecek diyorum abi, kafayı yiyeceğim. Bakalım ne çizmişler. E, o çocuk boş çizmiş.
Bu ne? Arkadaşlar ben biliyorum, onu yorumlara yazın. iki verelim. iki de veremedik oğlum, puan verelim. Roblox kanka çok olmamış. Benimkisi de tam olmadı. üç diye hadi üç. üç olsun. Yine detay falan yapmış. <laughs> Benimki hocam çok kötü ya abi. Şeyim vallahi acayip kötü. Roblox'tan başka çizen var mıdır? Birinci oldum be. Yes. İşte bu. Birinci oldum arkadaşlar. Lan dört kişi varmış zaten. Olsun, birinci oldum. Engin Polat. <laughs> Hocam Engin Polat var. Birinci oldum be. Yes. Adamlar girdi oyuna. Evcil hayvanlar bize ne tanıyor? Maymun mu? Aa kendim. Aha aha başlıyor başlıyor. Ne geldi ne geldi? Uyku uyuyacağım uyku uyuyacağım. Bir çık evcil hayvanlar. Kaplumbağa mı? Kaplumbağa de. Hocam kahverengi nerede? Şimdi beş saat onu arayacağım ben. Nerede şu kahverengi lanet olası renk? Oldu mu? Ah olmuş. Şu silgiyi de heh. Şöyle yapak da ya da bir tık. Şimdi bu şeyi ee, şey derken hmm, kabuğu kabuğu he, kabuğu ne o? Kabuğu. Şimdi kendisi yeşil olduğu için şöyle bir yeşili vardı. O renkleri tam tutturdum ha. Şey diyeyim mi ama beni geçecekler ha. Kaplumbağanın kafası ne renkti? Bir bakayım. Onu da bakıyorum. Unutuyorum abi her şeyi ya. Kaplum. Kaplumbağa. Bakayım senin kafana. Senin kafanın değişik bir rengi var. <laughs> Ne yapalım? Düz yapalım işte ya. Siyah yapak. Hocam şöyle birleştirelim. De buna gülen yüz ekleyelim.
Sil. Şu ağzını geri alıyorum. Abi kırk saniye kaldı. Ya şu ağız. Heh. Heh. Sonunda oldu. Okey. İnşallah gene birinci oluruz. Şu maymun ne işe yarıyor gram anlamıyorum. Bam, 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 bam. Ya ben o kadar benzetmiş miyim de. Hadi tamam şu benimkini anladım. De şu ne? Şu oyun hangi oyun arkadaşlar? Bir yorumlara yazar mısınız lütfen? Bak sizin için bir sürü oyun sildim bunu yüklemek için. Baldi'yi sil, sil, sildim. Ee, o backroom şeyini sildim. What the hell? Bir adam sadece çok değişik. He? <laughs> İki. En azından bir yeşillik çizmiş. Yani bir iki üç diye gidiyormuş. İki olsun hadi. Gerçekten kendimi büyük görmüyorum da oğlum. Çok saçmalar lan. He benimki <laughs> çok saçma duruyor küçük kafası. Neyse. Çok kötü çizmişim ben ya. Geçsene benim resmimi. Bu ne kanka şimdi? İki verelim. En azından uğraşmış. E kazananlar gene birinci oldum. Oha gene birinci oldum. Lay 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 lay. O ikinci birincilik. Lay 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 ay.
Ya bana normalde böyle beşinci dördüncüden çıkamazdım bak. En fazla üçüncü olurdum. ikiye çıkmazdım. Çıkmazdım ne o? ikiye çıkmazdım. Ama bu aralar ben güzel mi çizmeye <laughs> başladım. Ya böyle aslında büyük bir tabletim olacak, bir de kalem. O kalemle çizeceğim var ya. Uf. Kahvaltı mı ne çizeyim, yumurta çizeyim. Kahvaltıda ne yenir? Yumurta yenir. Ben de beyaz rengi tutturacağım şimdi. Oldu mu lan? Bir bakayım. Oldu gibi ya, bu tam yumurta. Şöyle hocam. Kırılmış bir yumurta. Bu hiç yumurtaya <laughs> benzemedi. Şöyleydi yumurta. Böyleydi, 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 böyleydi. Ya benimki niye hiç yumurtaya benzemiyor ya? Dur kahverengi bulayım, masa yapayım. Şöyleden bir masa yapayım. Of, çok iyi oldu. Şimdi oğlum bu nedir? Taşırmadan boyayayım ki beğensinler. Ya bu gece gel, gel bu gece gel. Kahvaltıda ne olur? Bir kere kahvaltı sütsüz olmaz bak. Şöyle. Abi. Şöyle, şöyle, şöyle. Dur. Başka bir şey ekleyeyim. Tabak olsun şöyle. İçine sarı, artık neyin olduğunu anlarlar inşallah. Yumurta. Alın size bal gibi yumurta. Baldır bal. Şuraya da güneş falan çizeyim de. Ona da ekstra <laughs> puan versinler açık havada. Böyle. Heh. Bulut da çizelim. Bütün havada şu renkte olsun. Tamam. Çok güzel oldu bence. Bir kez daha birinci olursam videoyu bitirmeyeceğim, bana ne. <laughs> Çok sevdim ben Speed Draw'ı ya. Acayip iyiymiş. on beş dakikadır oynuyorum.
Bakın artık depolama alanı falan hemen dolmuyor. Bak iyi izle Ronaldo'yu. Roberto Carlos vuruşu. Hoppala. Fake attım oğlum size. Fake fake. Gerçek şut gelecek inşallah süre bitmezse. Bak sektirdim ya. Bak iyi izleyin. Lionel Lionel Ronaldo. Lionel Ronaldo. Lionel Ronaldo vurdu ama nereye gitti top? Top Allah'ına kavuştu. Kanka üç e, veririm sana. Ne çizdiğini anlamadım yemek olarak da. Masa sandalyen güzel. Eee e, bir. Bu hiç kahvaltıya benziyor mu? Ben iki tane göz görüyorum burada dolapta. Oy, bak güzel çizmiş. üç. Yumurtanın falan detayları mükemmel. Muk muk. Evet, benimki mi? Gelecek şimdi. Ay nasıl? <laughs> Everybody wants you roll it. Bu sefer olamayacağım ya. Şu çocuk olacak çok iyi. Sen kafayı yersin gene oldum. <laughs> Bacağıma vurdum ha. Abi niye bu kadar az kişi var ya? Yo. Çok aslında. Neyse çıkar speedrun'dan sıkıldım. Şöyle küçücük bir oyun oynayalım. Obi falan yapak. Küçücük. O sırada videoyu küçücük deyip yirmi dakikaya taşıyan ben. Ne oynayalım? Sen Mecnun ol, ben de Leyla, destan yazalım kara sevdaya. Bir şey oynamamız lazım. Ne oynuyor, ne oynuyor? <laughs> Hiç aklıma gelmiyor ki. O bir... Aa, sakın butona basma. Şey değil mi? Bu ilk yirmi dakikalık videom. <coughs> Boğuluyordum lan. <coughs> Tükrüm boğazımda kaldı. <coughs> Sıkıntı yok, iyi. <coughs> Düşmekten kaçın. Ben niye anında öldüm şimdi?
Ben basacağım. Lavın içine düşme. Hani lav nerede? Ne oluyor lan? Hayır. Bay bay. Full şurada olsam ne yapabilirler ki bana? <laughs> Aa. <laughs> Gıcık ya. Diğerlerini öldürmeye çalışıyor. Aa, beni de öldürmeye çalışıyor. Aa. Vay, yupi yupi yupi. Cem lava atlayacağım. Tüh. Ben basmışım. Gene ben bastım. Para mı? Para. Diamond. Ne oluyor? Çalıştığınız dünyanın kölesi olmuşsunuz. Yok, ben kendime o kadar güvenmiyorum. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Hocam. Hocam. Ya of. Hadi bir ihtimal atladık. Hayır. Hop. Bir şey deneyeceğim. Kazanmaya doğru gidiyoruz. Yok hocam. Kazandık zaten ya, aynen. Aşağı atlayabiliyor muyum? Yok. Batanta. Selam, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Hediye mi? Nerede hediye? Hani?
Ne diyorsun oğlum? Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de ne yapacağız lan? Aha. A. Ha. Aha aldım. Hem bunu da aldım. <laughs> Hem bunu da aldım. Eğer dört olursa bu videoyu beğenin, olmazsa da beğenin, ne yapayım. Olmadı. Olsun. Yine de beğenin siz. Kartları karıyorum değilse değilse oyna değilse terimle flame. <laughs> Bu benim işim bro. Görmeden. Hoppala. Hoppala. Olsun. Allah. Hocam kurtulmanın imkanı yok bu kadar hızlı var ya. Kurtulan olursa artık helal olsun bu arada. Birinci olana helal olsun. Kazandılar lan. Helal olsun. Değil mi? Aa! Ben bastım. Sal. Ay. Ya öf, gene düştüm. Wow, diamond, diamond, gold. Oo, bitirelim videoyu. Oho. Arkadaşlar bu video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. yirmi dört dakika olmuş lan video. Benim telefon gidecek ki şimdi. Pat.